Evet çocuklar, merhaba. Bugünkü dersimiz hayat bilgisi dersi. Konumuz da ürettiklerimiz konusu. Hemen başlayalım bakalım bu ürettiğimiz eşyalar nelermiş, faaliyetler nelermiş. Hemen başlayalım. İlk önce üretim nedir? Bunu bir söyleyelim. Belirli faaliyetler ve işlemler sonucunda yeni bir mal ya da hizmet meydana getirmeye üretim denir. Adı üstünde bir şeyler üretmek, ortaya çıkarmak anlamında. Biz üretim faaliyetlerini çocuklar 3 başlık altında inceleyeceğiz. Tarım faaliyetleri, hayvancılık faaliyetleri ve sanayi faaliyetleri diyeceğiz. Bunlar zaten insanların ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla bu faaliyetler meydana çıkmıştır. Evet, hemen başlayalım. Tarım faaliyetleri diyelim. Tarım faaliyetleri dediğimiz zaman çocuklar aklımıza toprağın ekilmesi ve elde edilen ürünlerin toplanması ile ilgili işler gelecek aklımıza. Hemen bir örnek verelim. Mesela sizin köyde bir bahçeniz olsun. Siz bu bahçeye meyve, sebze vesaire bir şeyler ekeceksiniz. Ne yapacaksınız? İlk önce onu ekmekle başlayacaksınız. Daha sonra sulayacaksınız. Bazı işlerini yapacaksınız. Daha sonra elde ettiğiniz o ürünleri isterseniz kendiniz tüketebilirsiniz. İsterseniz de bu ürettiğiniz ürünleri pazarda veya başka bir yerde satıp bir geçim kaynağı olarak kullanabilirsiniz, değil mi? Bundan bir gelir elde edebilirsiniz. Evet, kırsal kesimdeki insanlar da çocuklar aynen işte bu dediğimi yapıyorlar. Kendi topraklarını, kendi oturdukları yerleri işleyerek ürettikleri ürünleri, meyveleri, sebzeleri satarak bundan gelir elde ediyorlar ve geçim kaynakları bu şekildedir çocuklar bunların. Bu şekilde geçinir insanlar. Daha çok köylerde ve kırsal kesimlerde tarım faaliyetleri yapılır. Bu arada seracılık da çocuklar bir tarım faaliyetidir. Hatırlıyorsan seracılığı neydi seracılık? Böyle naylonlarla kaplayıp kışın bile üretim yapılabilen meyve sebze üretilen yerlere biz bu faaliyetleri biz seracılık faaliyetleri diyorduk, değil mi? En fazla nerede görülüyordu bu seracılık faaliyetleri? Akdeniz bölgesinde, özellikle de Antalya, Mersin civarında görülüyordu, değil mi? Evet, hemen şimdi haritamızı önümüze alalım ve nerelerde hangi tarım faaliyetleri görülüyormuş hemen bunu inceleyelim.
Evet, hemen şöyle şunu önümüze alalım ve başlayalım. Üzüm. Çocuklar, üzüm dediğimiz zaman ilk önce aklımıza Ege bölgesi gelecek. Ege bölgesi üzümde bir numaradır. Zeytin denilince aklımıza çocuklar hem Ege bölgesi gelecek hem Marmara bölgesi gelecek. Ama ben buna özellikle de Bursa'da zeytin faaliyetleri çok fazladır. Evet, portakal, mandalina, limon, biz bunların hepsine çocuklar turunçgiller diyoruz. Turunçgiller de en fazla Akdeniz bölgesinde, özellikle Antalya'da çok fazla görülür. Evet, fındık. Nerede görülür fındık? Karadeniz bölgesinde, özellikle de Ordu, Giresun'da çok fazla görülür değil mi fındık? Gül dediğimiz zaman aklımıza tek bir şehir gelecek çocuklar. O da Isparta Gölü. Akdeniz bölgesinde yer alır Isparta. Karpuz dediğimiz zaman da aklımıza bir şehir geliyor. Neresi o? Diyarbakır karpuzu değil mi? Diyarbakır'da Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alır çocuklar. Sarımsak dediğimiz zaman yine aklımıza bir yer geliyor özellikle. O da Kastamonu geliyor. Kastamonu sarımsağı çok meşhurdur değil mi? Kayısı. Kayısı denince aklımıza neresi geliyor? Tabii ki Malatya geliyor. Malatya'da Doğu Anadolu bölgesinde yer alan bir şehrimizdir. Çay denince aklımıza neresi geliyor? Çay denince aklımıza çocuklar Karadeniz bölgesi geliyor. Ama özellikle Rize'de çay daha meşhurdur. Buğday denilince de aklımıza çocuklar İç Anadolu bölgesi gelecek. Özellikle de Konya gelecek aklımıza. Muz denilince aklımıza Akdeniz bölgesi, özellikle de Mersin gelecek. Mersin'in Anamur diye bir ilçesi var çocuklar. Anamur muzu bizim ülkemizin en meşhur, en lezzetli muzudur. İncir denilince de aklımıza neresi gelecek? Ege bölgesi, özellikle de Aydın inciri gelecek. Anlaştık mı? Ülkemizde tarım faaliyetleri bu şekildedir çocuklar. Evet, hemen devam edelim konumuza. Tarım faaliyetlerini öğrendiysek.
Hayvancılık faaliyetiyle devam ediyoruz. Hayvancılık faaliyetleri dediğimiz zaman çocuklar aklımıza hayvanların yetiştirilmesi, onların etinden, sütünden, yumurtasından faydalanılması ve pazarlanması faaliyetlerinin tümüne biz hayvancılık faaliyetleri diyoruz. Evet, ülkemizde hayvancılık faaliyetlerini biz 5 ana grupta toplayacağız. Bu 5 tanesi ülkemizde yapılıyor. Büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık, kümes hayvancılığı, arıcılık, balıkçılık, bir de ipek böcekçiliği var çocuklar. Ona ayrıca bir parantez açmak istiyorum. İpek böcekçiliği sadece tek bir yerde yapılıyor. Onu biraz sonra söyleyeceğim. Yani buraya eklemedim ama sizin aklınızda olsun. Bir de ipek böcekçiliği faaliyeti vardır. Büyükbaş hayvancılık dediğimiz zaman çocuklar aklımıza inek gibi büyük hayvanların yapıldığı hayvancılık ve bunlardan süt ve süt ürünleri, tereyağı üretimi, bu faaliyetlerin hepsine biz büyükbaş hayvancılık faaliyetleri diyeceğiz. Daha sonra küçükbaş hayvancılık, koyun, keçi gibi daha küçük olan hayvanların yaptığı faaliyetlerdir. Bunlardan da yine süt gibi, ondan sonra yün, koyunları kırparak o yünün kullanılmasıyla yapılan faaliyetlerin hepsine biz küçükbaş hayvancılık diyeceğiz. Daha sonra kümes hayvancılığı, tavuk, hindi, horoz gibi bu tür hayvanların yapıldığı ve bu hayvanların ondan sonra yumurtasından faydalanıldığı, etinden hatta faydalanıldığı tüm faaliyetleri de biz kümes hayvancılığı diyeceğiz. Arıcılık, bal üretiminde özellikle bu faaliyetten bahsedeceğiz. Bir de balıkçılık. Balıkçılık da yine ülkemizde çok yaygın olarak yapılan faaliyetlerden bir tanesidir. Hemen şimdi ülkemizdeki hayvancılık faaliyetlerini haritamız üzerinden görelim. Evet. Büyükbaş hayvancılık çocuklar özellikle Doğu Anadolu bölgesinde görülür. Balıkçılık daha çok Karadeniz bölgesinde, Karadeniz kıyılarında daha fazla görülür. İpek böcekçiliğini sona bırakalım. Küçükbaş hayvancılık. Küçükbaş hayvancılıkta çocuklar özellikle İç Anadolu bölgesi ve Akdeniz bölgesinde daha fazla görülür. O yüzden ben şöyle ikisinin ortasına bırakıyorum bunu. Güneydoğu Anadolu bölgesinde de kısmen görülür ama daha çok biz İç Anadolu ve Akdeniz bölgesi diyeceğiz.
Arıcılık faaliyetleri çocuklar, arıcılık faaliyetleri ülkemizde genelde Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde yer alır. Neresidir orası? Mesela Artvin. Artvin bölgesinde buralarda çocuklar arıcılık faaliyetleri daha çok görülür. Kümes hayvancılığı da çocuklar büyük şehirlerde, insanların daha fazla olduğu yerlerde daha çok görülür. Burası da neresidir? Daha çok Marmara bölgesine biz ipek böcekçiliği, burada neden daha fazla insan var? Çünkü İstanbul var burada, değil mi? İstanbul'a yakın olması sebebiyle kümes hayvancılığını biz buraya konumlandırıyoruz. İpek böcekçiliği de çocuklar, İpek böcekçiliği de şu şekilde söyleyebiliriz. İpek üretiminde yapılan bir faaliyettir. Ve ipek böcekçiliği denince aklımıza tek bir yer gelecek. Orası da Bursa'dır çocuklar. Bursa'da ipek böcekçiliği faaliyetleri eskiden daha fazlaydı. Şu an çok fazla değil ama yine de Bursa'yı ipek böcekçiliğinde sayabiliriz. Anlaştık mı? Hayvancılık faaliyetlerimiz de ülkemizde bu şekilde dağılım göstermektedir çocuklar. Hemen devam edelim. Hayvancılık faaliyetlerinden sonra geriye sanayi faaliyetlerimiz kaldı. Sanayi faaliyetleri dediğimiz zaman da çocuklar aklımıza şu gelecek. Tarım ve hayvancılıktan elde edilen tüm ürünlerin fabrikalarda işlenerek yeni ürünlere dönüştürülmesine biz sanayi faaliyetleri diyoruz. Mesela ne demiştik? Buğday bir tarım faaliyeti midir? Buğday üretimi evet tarım faaliyetidir. Fakat bunu fabrikalarda un haline dönüştürmediğimiz zaman bize bir faydası olur mu? Hayır. Yeni bir ürüne dönüştürüyoruz. Neye dönüştürüyoruz? Una dönüştürüyoruz ve böylece ekmek, pasta üretiminde kullanabiliyoruz, değil mi? Evet. Sanayi faaliyetleri çocuklar tarım ve hayvancılıktan farklı olarak daha çok büyük kentlerde görülür. Ulaşımın daha kolay olduğu yerlerde, insanların daha çok olduğu yerlerde sanayi faaliyetleri görülür. Çünkü fabrikalarda çalıştırmak için insan lazım, değil mi? Bu insanlar da fabrikalarda çalışmak için büyük kentlere gidiyorlar. Fabrikalarda büyük kentlere açılıyor. Evet. Mesela giyim, beyaz eşya, motor, araba, ayakkabı, kimya sanayisi, yağ sanayisi, bunların hepsi sanayi üretim ürünleridir diyebiliriz. Evet, hemen ülkemizdeki sanayi faaliyetlerine bir bakalım.
Evet, şöyle alalım elimize. Hemen un fabrikaları geldi. Şimdi çocuklar, fabrikaları ve sanayileri konumlandırırken biz şöyle düşüneceğiz. Mesela un fabrikası, un, ham maddesi ne unun? Buğday değil mi? Buğday nerelerde çıkartılıyordu? İç Anadolu bölgesinde çıkartılıyordu. O zaman fabrikayı da o buğdayın yakınına yapmaları lazım. Çünkü buğdayları ta oradan oraya mı taşıyacaklar? Hayır. Burada ulaşım önemli olduğu için buğday nerede üretiliyorsa fabrikada oraya yakın yapılır, değil mi? O zaman un fabrikaları diyeceğiz ki İç Anadolu bölgesinde daha çok bulunmaktadır diyeceğiz. Şeker fabrikası. Şeker fabrikaları da çocuklar şeker pancarından elde edilir şeker. Şeker pancarı da en fazla İç Anadolu bölgesinde olduğu için buna da yine İç Anadolu bölgesindedir diyeceğiz. Yağ sanayisi. Şimdi yağ neyden yapılır? Bir ayçiçek yağı olur, bir zeytinyağı olur, değil mi? Ayçiçek üretimi nerede yapılır? Marmara bölgesinde yapılır çocuklar. Ayçiçek daha çok Marmara bölgesindedir. Fakat zeytine ne demiştik? Zeytin Bursa'da da yapılıyordu ama Ege bölgesinde de yapılıyordu, değil mi? O zaman ben diyeceğim ki yağ sanayisi Marmara bölgesi ve Ege bölgesinde, ikisinde de yağ sanayisi gelişmiştir diyeceğiz. Zaten çocuklar sanayi faaliyetleri daha çok Ege bölgesinde ve Marmara bölgesinde daha çoktur zaten. Neden? İnsanlar daha fazla olduğu için, büyük şehirler oralarda daha çok olduğu için bu sanayi faaliyetleri daha çok Ege ve Marmara bölgesindedir. Mesela otomotiv sanayisi en fazla nerededir? Marmara bölgesindedir. Evet, süt ve süt ürünleri nerededir? Süt ürünleri hangi faaliyetten olur? Hayvancılık faaliyetlerinden olur. Hayvancılık en fazla neredeydi? Doğu Anadolu bölgesindeydi, değil mi? Evet, orman ürünleri sanayisi nedir? Orman ürünleri sanayisi mesela kağıt fabrikaları. Kağıt fabrikaları ağaçlardan oluyor değil mi kağıtlar? Ya da mobilya fabrikaları yine ağaçlardan yapılan bir faaliyettir. Orman ürünleri, kağıt fabrikaları, mobilya fabrikaları en fazla ormanların, ağaçların olduğu yerde olmalı. Ona da Karadeniz bölgesi diyorum. Anlaştık mı?
Peki çay fabrikaları en fazla nerededir? Çayın yoğun olduğu yerlerdedir. Ona da ne diyeceğim? Yine Karadeniz bölgesi, özellikle Trabzon, Rize civarı diyeceğim, değil mi? Evet çocuklar, sanayi faaliyetlerimiz de bu şekilde. Umarım anlaşılmıştır. Size verdiğim ödevleri ve etkinlikleri yaparsanız daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Hepinizi seviyorum ve özlüyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.